İnanılmaz gündelik, şık ve modern bir saç yapacağız. Her zamanki gibi. Lastiklerinizi ayırdıysanız başlayalım. Saçımı şöyle gelişigüzel topluyorum. Hiç ben öyle ta- tarakla marakla uğraşmıyorum. Sevmem öyle şeyleri ya. Hiç de elim öyle çok da böyle çizgi oluştu. Öyle şeylere yatkın değil bu arada. Ben sadece tüyo veririm şipşak. Nasıl özenle yaptıysanız o da size kalmış bir şey. İstiyorsanız tarakla fışt fışt ayırın yani şöyle işte. Şu. Şimdi saçımı yarım ayırdım. Çok mu fazla ayırdım? Biraz daha yok yukarıdan ayıralım. Hı. Ve topluyorum. Üste aldım. Alttan şöyle gelişi güzel. Elinizle, bence tarağa gerek yok, siz bilirsiniz. Şu şekilde. Ceketim bu arada niye böyle oldu? Bir toplandı bu ceket. Şimdi böyle yaptınız. Okey. Bunu ters çeviriyorsunuz. Bunun içinden bunu geçiriyorsunuz.